Bu on beş yaştan küçük vefat edenler hususunda Kastamonu Lahikası'nda bir mektup var. İkinci Dünya Harbi ile alakalı. Kablel buluğ vefat eden Hristiyanların çocuğu da olsa ehli cennettir. Ee, ve fetret sebebiyle fetret sebebiyle o Hristiyanların e, beçare köylü takımı İslamiyet kendisine ulaşmamış fetret sebebiyle İslamiyet'ten habersiz olanlar da büyük mükafata mazhar olabilirler, olurlar gibi aslında fıkhi bir hadiseyi, Kur'ani bir hadiseyi mektubuna yazmış Üstad. Yani fetret devresine ait olan zamanda ehli cehennem yoktur. Onlara tebligat ulaşmadığı için Allah-u Azimüşşan onlara azap etmeyecektir. وَمَا كُنَّا مُعَذِّبِينَ hatta نَبْعَثَ رَسُولًا. Bazıları işte illa Üstadın aleyhinde Risale-i Nur'unda bulunacak ya. Efendim kablel buluğ on beş yaşından aşağı Hristiyanların çocukları nasıl ehli cennet olur? E, ehli cennet olur. İhtiyarı yok. Mesul değil yani. Mesul değil. Yani şeriata karşı mesuliyeti yok. Buluğa ermemiş. Buluğa ermediği için ve o dehşetli hengamda akla hayale gelmedik azaplar, işkenceler, zulümler, tahakkümler, tagallüpler meydana geldiği için elbette o çektiği ızdırapların da mükafatı üstüne eklenir. Ehli cennet olur. Ehli cennet olur. Nereye gidecek? Buluğa ermemiş çünkü. Ötekisine de tebligat ulaşmamış. İslam'ı öğretmemiş. İslam bu tebligat meselesinde birkaç görüş var. Bir tanesi şudur ki tafsilatıyla İslam'ın anlatılmış olması lazım diyor. Tebligatı öyle tarif ediyor. Yani sadece bir İslam kelimesini duymuş olmak yetmiyor. Tebligat meselesinde ulema farklı görüşlerde. Büyük bir kısım tebligatın tafsilatlı ulaşmış olması lazım. İslamiyet nedir? Peygamber Efendimiz kimdir? Şartları nedir? Vesaire tafsilatlı anlatılmış olması lazım. Zaten cihadın meşru olmasındaki en mühim sebep tebligata set çekilmesidir.
Yani bizim hakikatleri gidip diğer dinlerdeki insanlara anlatmamızı engellemek istedikleri zaman meşru olarak onlarla harp etmek mecburiyeti doğuyor. Meşruiyet oradan doğuyor zaten. Engel olmasa bizim onlarla harp etme hakkımız yok. Buyur anlat. Anlatabilirsen Müslüman olsun. Öyle demiyor. Anlatamazsın diyor. Gidemezsin diyor. Konuşamazsın diyor. Haçlı zihniyeti ta başından beri İslam'a karşı tavrı budur. Onun için onlarla harp meşru olmuştur. Tebliğata engel oluyor. İşte bu tebliğatı tam ulaşmayınca İkinci Dünya Harbi'nde, ki İkinci Dünya Harbi'nde değil, yani e, tabii İkinci Dünya Harbi'nde şeyde Hulusi Bey Allah rahmet etsin, yani eskiden dünya bu kadar küçük değildi. Dünya çok büyüktü. Çok uzundu, mesafeler çok uzundu yani. Yani şimdi düşünün, bizim bu bulunduğumuz yerden şehre altı saatte gidiliyordu. Buradan bir adam şehre gitmek istese altı saat yol gidecek. otuz kilometre. Şimdi kaç dakikada gidiyor? on beş, on dakikada. Caddeye çıktın on dakikada gidiyor. Bugünkü ölçülerle o zamanki adamın mantığını, fikrini anlaman mümkün değil. O zaman da tebligat ulaşmıyordu yani. Mesela Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin çok zaman olurdu, bazı zaman olurdu. Malatya Ramazan'da bayram yapardı. Biz burada oruç olurduk derdi. Malatya'da Elazığ yüz kilometre. Malatya bayram yapardı. Oradaki adamlar ayı gördük derlerdi. Bayram yaparlardı. Elazığ'da kimse görmemişti. Biz oruç olurduk. Tatbikat buydu yani. Yani dünya bu kadar büyüktü yani. Çok büyüktü. Şimdi o zaman da e, Sibirya'nın, Rusya'nın, bilmem Amerika, Almanya'nın bilmem nerelerindeki köylüye gidip İslamiyet'i anlatmak kaç kişiye nasip olmuştur? Kaç kişi bu nasibi elde etmiştir? Evet, Fetret devresi. İslamiyet ulaşmamış yani. Evet, bir şey duymuş İslam. Bu kafi gelmiyor. Kafi gelmiyor. Tafsilatlı anlatılması lazım. Üstad Hazretleri orada şer'i, fıkhi bir hakikati mektubunda yazmış. Ona aleyhtarlık yapmak isteyenler, yanlış düşünenler, maksadı başka yani. Maksadı yanlış. Efendim, bir Hristiyan nasıl cehennemden kurtulabilir?
Ondan sonra da tam tersine bu sefer e, şey çıktı. E, hoşgörü, boşgörü, coşgörü. Bu sefer Hristiyanları cennete doldurdular. Bu sefer Hristiyanlar cennete doldu. Yani fetreti kabul etmeyenler bu sefer fetretsiz de cennete doldurdular. Efendim herkes kendinin dininin gereğini yaparsa cennete gidermiş. E, Peygamberler, Pey Efendimiz neye geldi? Kur'an neye geldi yani? İslamiyet neye geldi? Yani eğer onların yaptığı haktırsa, doğruysa, bozulmamıştırsa, Yahudilik, Hristiyanlık, İncil-i Şerif aslı bozulmadıysa, Tevrat-ı Şerif aslı bozulmadıysa, onun yanında gidenler sapkılığa düşmediyse, Peygamberin gelişinin hikmeti nedir ki? Fantazi olsun mu yani? Yani turistik seyahat mi yaptı yani? Aşağı yukarı. Bu sefer hoşgörü, boşgörü, coşgörü ortaya çıktı. Ne Hristiyan ne Yahudi, herkes dinin gereğini yaparsa hadi cennete. Bu sefer o çıktı. Fetreti kabul etmeyenler bu sefer öbürünü kabul etmeye başladılar. Hulasa istikamet, Kur'an'ın tarif ettiği şey asıl olan odur. Kur'an bize neyi tarif ediyorsa ona iktifa etmek lazım.